İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. Ee, yine bugünün Avrupa Ligi'ndeki tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. on bir Ağustos Salı gününün Ukrayna temsilcisi Shakhtar evinde Basel'i ağırlayacak. Bildiğiniz üzere en son e, evinde üç sıfırlık skorla rakibini yenmeyi başarmıştı Ukrayna temsilcisi ki seksen dokuzuncu dakikadan sonra üç gol arda arda bulmayı başarmışlardı. Ee, kolay bir şekilde çeyrek finale çıktılar diyebiliriz aslında. Gayet de tecrübeliler bu konuda ki Basel'de e, sürpriz bir şekilde geçen yılın UEFA Kupası'nda gerçekten mükemmel top oynayan ve savunması kolay kolay aşılmayan Frankfurt'u eleyerek buraya kadar geldi. Tekrar Almanya'da oynanacak maç saat yirmi ikide başlayacak. Tecrübesiyle turu Shakhtar Donetsk atlayacaktır arkadaşlar. Basel takımı da kolay kolay teslim olmayacaktır. Güzel ve aksiyon dolu bir maç bizleri bekliyor olacaktır diye düşünüyoruz bizler. Ee, Shakhtar Donetsk kazanır ve turu atlar. iki buçuk üst ve ilk yarı sıfır buçuk üst seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. İkinci ve son karşılaşmamız ise yine Avrupa Ligi'nde yine saat yirmi ikide başlayacak olan karşılaşmada İngiltere'den Wolverhampton Sevilla'yı e, Almanya'da Sevilla ile karşılaşacak. Güzel ve yine aksiyon dolu ve bol gollü bir maç olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Wolverhampton'ın bu yılki özelliği ikinci yarıda daha fazla gol atabilmesi. Yani ilk yarı bir sıfır, iki sıfır yenik durumda ya da sıfır sıfır bittiği takdirde Wolverhampton ikinci yarı gol bulacaktır arkadaşlar. Bu kupanın son yıllardaki müdavimi Sevilla ise e, gerçekten güzel futbol oynayarak Roma'yı elediler. iki sıfırla geçtiler. E, bakalım yarı finale ise bize göre Sevilla çıkacaktır arkadaşlar. Çünkü bu kupada gerçekten çok tecrübeliler bu anlamda. Wolverhampton yıllar sonra e, çeyrek finale çıktı. Hep birlikte göreceğiz nasıl olacağını. Bu maçla ilgili Sevilla kazanır, iki buçuk üst olur, karşılıklı gol var ve Wolverhampton ikinci yarı daha fazla gol atar seçeneğini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bahisteyiz dört formuna da yine herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmında linki bırakıyorum. Güzel ve kaliteli bir futbol muhabbeti ortamı söz konusu. Çeşitli rollingler ve kampanyalarımız sürekli devam ediyor. Sizler de şans bulmak isterseniz oraya herkesi bekliyoruz. Sosyal medyada da bizleri İddaaPLUS ve Bahisteyiz olarak takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.